Wind them a dumb, wind them a dumb, so me kill them a bum. Fire, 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 fire.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft yeni bölümünde beraber e, uçak yapacağız. Yapacağız. E, bana eşlik eden normal bir iki üç yani Halil abimiz. E, Halil abi şu an uçak yapıyor. Kolay gelsin Halil abi.
Teşekkürler kardeşim.
Evet, sana döneceğiz hemen. E, ne zamandan beri yayın yapmıyordum. Şey, daha doğrusu video çekmiyordum. He, ara vermiştim biraz sıkıntılardan dolayı. Sıkıntı dediğim işlerden dolayı, işlerin yoğunluğuyla alakalı. Başladım bölümlere. İnşallah artık her gün olmasa da iki günde bir, üç günde bir yeni videolar koyacağım. İlk olarak hemen Warp şehrimizi gezdirmek istiyorum size. Warp şehrimizi açtık. Ee, Survivor, aslında Survivor modda ee, serverımız. İşte Warp şehirde burada doğuyorsun falan, burada bilgiler var köşelerde. Buralar oyuncuların arsaları. İşte bu otelimiz. Bayağı büyük bir otel. Hemen hızlıca şuraya da geçelim. Hemen ilk odaya bakıyorum. Böyle bayağı bir geniş bir odalar. Oda değil de hani biz böyle veriyoruz ki siz kendiniz bölüyorsunuz. Artık nasıl bölecekseniz kafanıza göre. Otel böyle, hepsi aynı zaten. Burada arsalar. Şurada kişisel kişisel şaton, şaton. Şaton var. Şurada yapım aşamasında olan bir otel var. Bu oteli kullanmayacağım şehrimde ama duruyor. Kumarhane. Ee, kumarhane daha açık değil ama şöyle alalım. Buraya elmas atıyorsunuz. İşte şansınıza e, kazanırsanız sekiz tane elmas kazanıyorsunuz. Kazanamazsanız bir şey yok. Pişmiş et veriyor her attığınızda orada. Burası işte demir, burası altın. Ee, bir dakika.
Buraya işte bowling, küçük bowling salonu yapacağım. Tabi artık yapacağım yani. <laughs> Yapacağım bir ara. Burayı kapatalım, girmesin kimse. <clears throat> Burası böyle. Burası A V M'miz. Şehrin A V M'si. Ee, içerisi daha boş. Daha açılmadı A V M. Buralarda işte oyuncular bir şeylerini satabilecek. Normal ben de bir, bir iki market yapacağım buraya. Oyunculara, oyuncuların daha doğrusu çabuk malzeme bulmaları için yardımcı olacak bu A V M. Ee, bu kadar. Şehrimizde şu an işte daha yollar bile yapılmamış. Devlet çalışmıyor Halil abi. <laughs> Ee, işte daha uğraşıyoruz işte, yapmaya uğraşıyoruz inşallah. Yaza kadar biter. Şimdi işte uçağımıza geldik. Halil abi bayağı başlamış. Bayağı başlamış dediğim kocaman bir şey olacak ama bu bayağısı bu. Artık nasıl bir şey çıkacak? Çıkacak daha doğrusu onu gösterelim şimdi. Yani bunu kopya yap-, kopyala yani baka baka yapıyoruz. Yapılacak uçak bu. Bayağı güzel. Şimdi size bunu göstermeyeceğim. Direkt ben yapmaya başlıyorum. Şurada bir eksik var. Şu eksik. Şu mu? Böyle mi? Karıştı bir dakika.
Şu yan tarafını yap, yan tarafını yaptım ben. Şöyle tamamlayınca öbür tarafı da aynı. Şuradan bir sayı koyalım.
Tam böyle bir şey. Şuraya da hemen. O ses ne ya?
Yusuf abi.
Şöyle yapmasın.
<laughs>
Yapmasın.
Tokat, tokat mı?
Yapmasın.
<laughs>
<laughs> Hmm, iki tane daha. Evet arkadaşlar, böyle bir uçak yapıyoruz. Aslında yapması zor, böyle bakarak yapması. Bakarak yapmaması da zor. İkisi de zor. Ama bu biraz daha kolay. Böyle baka baka tık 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 yapıyorsun. Üç tane.
Ee, isteyen olursa iki dört. İsteyen olursa bu uçağın şu halini e, sitesini atabilirim. Doğudan sitesini. Tabi isteyen olursa, istemeyen olursa atmam. <laughs> Ne zamandan beri video çekmediğim için de unutmuşum bayağı bir. Biraz sanki bir tuhaflık var.
<laughs> Tamam abi.
Halil abi yine yemek peşinde herhalde. Öyle bir sezgi alıyorum. Da
Yusuf abi.
burada bir yanlışlık mı var? Ki bana böyle gidiyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Ee, burası da böyle. Tamam. Abi sen içini doldurmayı bana bırak. Burası böyle tamamen dolu olacak değil mi?
Evet.
Evet, Halil abimiz de bu bu arada. Arkadaşlar.
Memnun oldum.
Baş atmanımız. Birilerine yardım etmeye bayılır kendisi.
Eyvallah.
<clears throat> Şimdi ikinci tamamladık. Üçüncü tamamlayalım. Tamam, tamam, tamam. Burası tamam. Dörde gelelim abi. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir boşluk. Üç tane. Bir tane. Bir tane. İki arkaya. Bir aşağı.
Ee, bu arada bu arada derken bir şeyler konuşmak lazım, böyle sadece e, yapı yapmak da biraz sıkıcı olur sanki, öyle hissettim. Ee, uçağa başladık böyle, inşallah e, sürekli bunu yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum ama bir iki, bir iki gün içinde biter. Ee, başka şu an serverda da kimse yok. Şu an gece saat iki kırk bir geçiyor. Evet, bir sıkıntı oldu. Hemen hallettik. Ee, sıkıntı yok. Buradan devam herhalde. Sanırım öyle bir şey. Yani bu ilk videom gibi düşünün. Çünkü bayağıdan beri çekmiyordum. Ee, bir iki video içinde yine alışırım. Ki daha güzel şekilde şu an zaten e, ilk zamanları çektiğim videolarda e, kulaklığım yoktu. Sandalyem kötüydü. E, mikrofon, yani kulaklıkla beraber mikrofon da oldu. E, tek sorunum webcam. Yani onu da alacağım bu ara. Müsait olduğum zaman. Onu da aldım mı sıkıntı kalmaz herhalde bu video konusunda. Ee, başka ne yapabiliriz şu an? Öyle yavaş yavaş işte uçağı bugün yaparız. Yani kısım kısım böyle çekeceğim videoları uçağın. Tamamını çekmeyeceğim çünkü çok uzun sürer. Siz de sıkılırsınız, ben de sıkılırım. O yüzden şimdilik bu kadar. İşte ilk videom. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle yorum atın. Ki ben de videolarımı çekeyim. Çekmeye devam edeyim. Yavaş yavaş hep beraber büyüyelim. Abone olmayı unutmayın. Bu akşamlık bu kadar. Bu gecelik bu kadar diyeyim. Ee, e, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Ali abi bir şey demek istiyor musun?
İyi geceler. İyi oyunlar.
İyi geceler, iyi oyunlar. Artık bunu sabah mı izlersiniz, akşam mı izlersiniz bilmiyoruz. Bize şu an gece olduğu için iyi geceler diyoruz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.